Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yani bu videonun başlığı keşke sadece Temmuz ayında okuduklarım olsaydı ama değil. Neden? Yani 2025 yılı henüz bitmese de, yani artık yarıyı aştık ama yani bu yıl daha bitmeden sanırım benim için en zor aylardan birini yaşadık. Yani her anlamda hayatımın her noktasında çok kökten değişimler oldu. O yüzden bu videonun başlığı hem Temmuz ayında okuduklarım hem de hayatımda neler oluyor başlığı. Temmuz ayında aslında çok bir kitap okumadım, okuyamadım. 4 tane kitap okudum. Aynı zamanda okumaya devam ettiğim 2 kitap daha vardı. Ama asıl önemli olan ve benim ilk anlatmak istediğim kısım ise hayatımda neler oldu, neler oluyor kısmı. Öncelikle yani böyle size çok güzel şeyler anlatmak isterdim ama hem güzel hem farklı hem de böyle çok klişe belki diyebileceğimiz şeyler olmaya başladı. Şimdi eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız belki biliyorsunuzdur. Ben Erasmus'a kabul aldım. Önümüzdeki Eylül ayında, yani bu 2025 Eylül ayında, hatta şu an bu videoyu çekiyorken belki 20-25 gün sonra İtalya'ya gideceğim. Orada işte Bologna Üniversitesi'nde bir dönem Şubat ayına kadar Erasmus öğrencisi olarak eğitim göreceğim. Dolayısıyla bu benim hayatımdaki neredeyse hemen hemen her şeyi etkilemeye başladı. Yani direkt Erasmus'a gitmem etkilemedi ama ona bağlı olarak yaşadığım değişimler etkiledi. Öncelikle yani Erasmus'a gideceğim için işte hani uzaktan çalışmayı birazcık konuştuk ama çok mümkün olmayacağını karar verdik. O yüzden dolayısıyla ben öncelikle Eylül ayından sonra, yani Eylül ayıyla beraber işten çıkıyorum. Neden? Çünkü hani uzaktan çalışmak zor olacaktı ve dolayısıyla döndüğümde belki çalışmayı düşünürüz diye en son konuştuk ama bu da tabii ki net değil. Çünkü ben bu süreçte eğer farklı bir yerden güzel bir iş fırsatı bulursam geri dönemeyeceğimi söyledim ya da hani yüksek ihtimalle vaktimin olamayacağını söyledim. Yani dolayısıyla ben Temmuz ayında dolayısıyla kariyerimde çok büyük değişimler olmaya başladı. Hani yurt dışına gideceğim, çok güzel fırsatlar belki karşıma çıkacak, belki çok farklı insanlarla tanışacağım, anlayabiliyorum ama bir anda böyle 1,5 yıldır çalıştığım işten işte çıkmak zorunda kalacağım Eylül ayında. Öncelikle bu oldu. Yani ben işte o işi ne yapacağım? Tabii bu sırada böyle sonuçta kendi evimde yaşıyordum. Kendi harcamalarım vardı. Kendi ödediğim şeyler vardı. O bir anda benim için böyle tepetaklak olmaya başladı. Çünkü işte ev arkadaşımla İlke ile konuştuğumuzda bizim planımız şu şekildeydi. Ben dönene kadar, hatta döndükten sonra tezim bitene kadar Ankara'da kalacaktım. Tezim bittikten sonra Ankara'dan taşınacaktım ama şimdi bu işten çıkma durumu olacağı için bu süreçte hani böyle düzenli bir gelirimin olup olmayacağı kesin olmayacağı için de Ben dedim ki hani ne yazık ki Temmuz sonunda çıkmam gerekiyor. Hatta şu an aile evinde olmamın sebebi o. Dolayısıyla ben evimi de kapattım. Yani Ankara'dan taşındım. Şu an İstanbul'dayım. Erasmus dönüşünde İstanbul'da kalmayı planlıyorum. Tezi de hatta bu şekilde uzaktan yapmayı planlıyorum. Yani kısacası Erasmus'a gideceğim diye bir önce işte problem oldu. İşten çıkıyorum. İşten çıkacağım için maddi bir gelirim olup olmayacağını tam olarak emin olamadığımız için de evden çıktım, taşındım ve böyle taşınmaya 10 günüm falan vardı. Allah'tan böyle büyük büyük eşyalar taşımak zorunda değildim. 2 odamı taşıdım sadece, çalışma odamı ve uyuduğum odayı. Uyuduğum odayı da tamamen taşımadım aslında. Dolayısıyla ben böyle Temmuz ayında işte hem Erasmus hazırlıklarımı yapıyorum, dünya kadar belge toplamam lazım. İşte hem okula hem karşı okula hem işte sağlık problemim olduğu için de farklı bir şekilde hibe almaya çalışıyoruz. O kısma da geleceğim. Hem böyle işte ev taşımaya çalışıyorum, hem iş sorunu çözmeye çalışıyorum. Oradayken ne olacak, nereden gelirim olacak falan diye, sosyal medyayı ne yapacağım diye düşünürken de işte bir yandan da böyle birazcık sağlık problemlerim tekrardan yükseltmeye başladı. Değerlerim bir komple nasıl diyeyim kötüleşmeye başladı yaptığım stresten dolayı. Erasmus çünkü hani böyle tamam çok güzel, herkesin çok güzel baktığı, çok hevesle istediği bir süreç. Ama benim gibi hem yüksek lisans yapıp hem çalışıyorsanız kendi içerisinde bir sürü problem çıkarıyor. Gitmesi en rahat yıl belki de. Çünkü eğer bir de derslerinizi tamamladıysanız, sadece teziniz varsa çok rahat. Ama onun dışında işte çalıştığınız iş yeri ne olacak, tez hocanız ne diyecek vesaire, teziniz nasıl gelişecek derken birazcık da zorlayıcı bir süreç. Bunun dışında tamam ben hibe almaya hak kazandım. Yani zaten birinci tercihime asil yerleştim. Bir tek ben gidiyorum o okula şu an. Hani hibe var ama bu tabii ki yeterli değil. Kalacağım yeri ayarlamaya çalışıyorum. Bir yandan işte hani orada ne yapacağım, nasıl yaşayacağım derken bir yandan da işte Ankara'dan nasıl İstanbul'a gideceğim, eşyaları nasıl taşıyacağız falan gibi böyle bir sürü krizin içerisinde kaldım. Dolayısıyla böyle bir ay geçirdim. Yani hem işte kariyer planım birazcık değişmeye başladı dememin sebebi de bu. Yüksek lisanstan sonrası benim için hep çok net bir şekilde doktoraydı ama şu an biraz biraz mevcut ekonomik sebeplerden dolayı da onu sorgulamaya başladım. Çünkü bir anda böyle işin devam etmeyeceğini görünce hani böyle tamam o zaman dönüp mimarlık yaparım diye düşündüğümde dönüp bakıyorum. Evet hani 1,5 yıldır, 2 yıldır, hatta 2 yılı tamamladım, yüksek lisans yapıyorum ama piyasa için ben çok da işte tercih edilen bir mimar adayı değilim. Mezun olmuşum. 2 yıldır herhangi bir ofiste bir faaliyetim yok, mimarlık ofisinde. Çalışıyor muyum? Çalışıyorum ama herhangi bir mimarlık ofisi değildi bu.
Dolayısıyla bu bende çok fazla soru işaretleri sordurmaya başladı. Hani ben hayatımın geri kalanında nasıl devam etmeyi düşünüyorum, neler yapmak istiyorum falan gibi sorgulamalar yapmaya en fazla bu ay başladım diyebilirim. Çünkü yani belki çocukluktan beri üniversiteye geçerken de, yüksek lisans yaparken de istediklerim hep belliydi, hep netti. Ne olacak? İşte ODTÜ'ye gideceğim, mimarlık okuyacağım, bitireceğim, sonra yüksek lisans yapacağım, sonra doktora yapacağım gibi bu basamaklar benim gözümde hep belirliydi. Ama hani Erasmus gibi küçük ama büyük bir olayda bile tak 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 bütün böyle işte domino taşları gibi hedeflerim yıkılmaya başladı benim gözümde. Çok güzel bir sürece gireceğim ama hani hayatın gerçek problemleri var. İşte para gibi bir gerçek problem var. Oraya yalnız gidiyorum, tek başıma gideceğim. Hani bırakın kendi bölümümden, kendi okulumdan kimse yok oraya beraber gittiğimiz. Yani yanlış hatırlamıyorsam zaten bu okul bir öğrenci alıyordu. Bir ya da iki öğrenci alıyordu. O yüzden böyle Erasmus gruplarına girdim. Oradan insanlarla tanışırım diye düşünüyorum. Ama işte genel olarak gergin bir süreç. Bir yandan da böyle işe gidiyorum, geliyorum. Her akşam koli topluyorum. Deli gibi koli topluyorum. Eşya topluyorum ortalıktan. Nakliye ettirmeye çalıştım vesaire vesaire. Dolayısıyla Temmuz benim için böyle çok klişe olacak ama hani hayatımın altının üstüne geldiği bir zaman oldu. Çünkü ben işte 2026 Haziran Temmuz gibi taşınacağımı düşünürken bu bir anda bir yıl öne çekildi ve 2025 Temmuz'da evimi taşımak zorunda kaldım. Ben işte Erasmus'tayken çalışacağımı düşünürken, hani hem düzenli bir gelirim olacakken hem bir işim olacağını düşünürken şu an elimde hani bana gelir getirecek işler tamamen nasıl diyeyim, kendi uğraşımla, işte ne bileyim sosyal medyadan kendi bağlantılarımla devam ettirdiğim işler. Böyle bir sürece girdik. Ve hani şu an doktoraya soru işareti gözüyle bakıyorum. Çünkü hani doktorayı ben hep Amerika'da istiyordum. Şu an zaten dünyadaki mevcut politik durum da bu hayalin arkasında çok fazla soru işareti sorduruyor bana. İşte Trump'ın dedikleri, yabancı öğrencilere, yabancılara yaptıkları falan derken hani şey diyorum, hani birazcık artık gerçekten ayaklarımın çok net bir şekilde ekonomik tabana basması gerekiyor. Hani bu zamana kadar hep hayallerim, isteklerim tamamen hayalde değildi. Belki çoğu şey mantığa oturuyordu ama hep böyle istediklerim oldu. Hep istediğim şekilde ilerledim. Hiçbir şeylerin zorunda kalmamıştım aslında. Şu an bir şeylerin zorunda kalarak mantıklı kararlar vermeye çalışıyorum. Hani bu süreçte değişmeyen tek bir şey var. Erasmus'a hala gitmek istiyorum. Hala işte Bolonya'da okumak istiyorum. O süreci biliyorum sadece. Şu an döndüğümde İstanbul'da kalmak istediğim kesin. İşte Ankara'ya dönmek istemiyorum. Zaten 7 yıldır, 8 yıldır Oradan hani bir gün bile sevmeyerek okuyordum ben, orada yaşıyordum hatta. Şu an çok daha sevdiğim bir şehirdeyim ama yapacağım hiçbir şey tam olarak net değil. Onu da bize zaman gösterecek. Dolayısıyla böyle böyle. Yani işte her ne kadar işte YouTube'da size İtalya'dan videolar atacağım falan desem de umarım oraya gittiğimde büyük problemlerle karşılaşmam. Çünkü benim işte Graves olmam, kronik bir rahatsızlığım olmam hem seyahatimi hem Erasmus sürecimi çok daha farklı etkiliyor. Şu an mesela yapmaya çalıştığımız şey Erasmus işte ulusal ajanstan benim ek hibe çıkarmaya çalışıyoruz danışmanla birlikte, okuldaki danışmanımızla birlikte. Çünkü böyle olmazsa benim şu an her ay işte hala doktor kontrolünde olmam gerekiyor. Bu hibe çıkmazsa ben orada her ay bir endokrinoloji uzmanına görünüp kan testi verip devam etmem 6 ay için bile olsa çok büyük bir maliyet. Şu an onu çözmeye çalışıyoruz aktif bir şekilde. Eğer böyle daha önce bu süreçlerden geçmiş biriyseniz, bir kronik rahatsızlıkla Erasmus'a gittiyseniz lütfen benimle iletişime geçin. <laughs> Çünkü ben ne yapacağım konusunda çok nasıl diyeyim, korkuyorum. Çünkü dediğim gibi burada bile her ay endokrinolojiye gidiyorum ve her ay o ilaç dozu düzenleniyor. Zaten Ankara'daki doktorum da 6 ay benim doktor görmeden devam edemeyeceğim yani. Böyle bir şey olamaz, mümkün değil dedi. 6 ay çok uzun bir süreymiş. Şey de var yani, böyle Temmuz ayı sürekli böyle gün içerisinde işte kalkıyorum, Allah'ım bugün neler olacak, hangi problemleri çözeceğim acaba diye başlıyorum güne. Ve gerçekten böyle günde böyle 2-3 yere gittiğimi, problem çözdüğümü falan hatırlıyorum. Bir okula gidiyordum, bir hastaneye gidiyorum, bir iş yerinde bir şeyler hallediyorum, eve geliyorum, eşya topluyorum, koli topluyorum vesaire vesaire vesaire. Hani gerçekten 24 saatin 18 saati belki 20 saati boyunca kafamda sadece problemler vardı. Dolayısıyla işte Temmuz ayında birazcık böyle başka kişisel problemlerim de vardı. O yüzden böyle böyle derken korkunç bir süreçti. Hani böyle şey diyorum yani, nazar mı değdi <laughs> acaba falan diyorum ama hayır, yani istediğim yollar ve hani bunların böyle sürekli birbirine bağlı farklı dinamikleri olması beni birazcık da buna sürükledi. Böyle zor durumlar içerisinde kalmamı sürükledi. O yüzden kıssadan ise eğer böyle Erasmus, akademik konusunda büyük büyük hayalleriniz varsa kendinize mutlaka şu soruları sormanız lazım. Bir, ekonomik olarak işte kendimi nasıl devam ettireceğim? Bence en önemli problem bu. Yani ne kadar zeki olursanız olun, ne kadar çalışkan olursanız olun, ne kadar işte bir şeyler yapmaya yeteneğiniz olursa olsun, hayatın en büyük gerçekliği, yani en büyük gerçeği ki mevcut ekonomik düzende sadece Türkiye için, bütün dünya için en önemli şey parayı nasıl kazandığınız, nereye gideceğiniz, ne kadar borcunuz olduğu. Yani Erasmus yapacağınız zaman da, yüksek lisans yapacağınız zaman da, taşınırken bile, zaten taşınırken en büyük sebep oluyor. Kesinlikle maddi konuda ne yapacağınızı düşünmeniz gerekiyor. İkincisi yalnızlık ve bu problemlerle baş edebilme yeteneğiniz bu konuda nasıl? Yani ben şu an mesela en son korktuğum şey yalnızlık. Çünkü çok uzun zamandır yalnızlığa aslında alıştım.
Yani yalnızlığa okey misiniz, değil misiniz? Sadece gittiğinizde değil, bu işleri yaparken değil, yüksek lisans yaparken ve işte veya işte Erasmus yapacağınız zaman insanlardan çok daha farklı bir düzeniniz olacak. Bu konuda da yine video çekerim yüksek lisans konusunda. Dolayısıyla yani tek başınıza kalmaya okey olacak mısınız? Bu durumla başa çıkabilecek misiniz? Bence bunu da mutlaka sorun. Bir de sonrası. Hep sonrasını düşünmek bence mantıklı. Yani şu an Türkiye'de yaşıyorsak sonrasını düşünmeden hareket edemeyiz. Dolayısıyla işte gittim geldim ne yapacağım? Yani bunların kararlarını çok iyi vermeniz gerekiyor. Ben yani herhalde Temmuz ayı kaç gün sürdü? Benim için bir yıl sürdü galiba. 30-31 gün sürdüyse ben bunu 25-26 günü benim için problemlerle geçti. Çok yansıtmak istemedim sosyal medyada. Yani çünkü anlıyorum insanlar iyi niyette bir şeyler yazmak istiyorlar. Belki yardımcı olmak istiyorlar ama benim o mesajları açıp cevap verecek dahi enerjim olmuyordu çoğunlukla. O yüzden kalan azıcık vaktimde kitap okumuştum. Şimdi hazırsanız bütün bu dert küpümü boşalttıysam şimdi okuduğum kitaplara gelelim. Zaten size de daha önce söylüyordum yani ne olursa olsun ben genelde kitap okumaya devam eden bir insanım. Çünkü kitap okumak benim kafamı toparlayan, hem dağıtan hem toparlayan bir aktivite. Bu ayda her ne kadar az kitap okusam da aslında bu kadar şeyle uğraşmama rağmen çok okuduğum bir ay oldu. Genelde benim hayatımda problemler arttıkça kitap okuma isteğim de artıyor. Bu ay onlardan biriydi yine. Şöyle 4 kitap okudum. Biri şu an yanımda değil. İlki işte Tolstoy'un ilk gençlik kitabıydı. Daha öncesinde çocukluk kitabını okumuştum. Bu otobiyografik üçlemenin ikinci kitabı. Birincisi çocukluk, ikincisi ilk gençlik, üçüncüsü de galiba gençlik olması lazım İş Bankası'nda. Çocuklukta çocukluğunu anlatırken ilk gençlikte ergenliğini anlatıyor. Ergenliğine dair işte çevresindeki insanlar neler yaşadı, neler yaptı bunu anlatıyor. Ben zaten Tolstoy bağımlısı olarak biyografisini okuduktan sonra ona bakışım değişirken bir de otobiyografisini okumak bana gerçekten çok iyi geldi. Başlangıçta çok sıkıldım. Ya ne okuyorum ben falan dedim yani çünkü koskocaman biyografi kitabını okumuşum. Bu kadar yani 1000 sayfalık bir biyografi kitabını okuduktan sonra bu kitap beni ne kadar etkileyebilir ki diye düşünmüştüm. Kısa olmasına rağmen Tolstoy'un Tolstoy olmasının arkasındaki aslında etkenleri de okuduğumuz tatlı bir kitap. Bence güzel bir kitap. Yani çünkü böyle farklı konularda aslında her bir bölüm. Hatta okuyayım şimdi size konu başlıklarını. Ve hani böyle her bir bölümde Tolstoy'un giderek büyüdüğünü görüyorsunuz. Ergenlikteki o temel problemler, kimlik bunalımı, karakter bunalımını falan çok tatlı görmek aslında. Benim gibi böyle Tolstoy konusunda kafayı yediyseniz bence bu otobiyografik üçlemeyi mutlaka okuyun derim. Ben geçiyorum. Bu ay okuduğum ikinci kitap da Pavese'den Tepedeki Ev kitabıydı. Pavese'nin yani o da benim favori yazarlarımdan biridir ama okurken belki de en sıkıldığım kitaplardan biri oldu. Çünkü böyle ben biraz daha şey temalı bir kitap bekliyordum.
nasıl diyeyim, biraz daha böyle bireysel bir kitap bekliyordum. Tamam, hani Pavese genelde böyle toplumsal konularda, toplumsal hani hikayelerinde, romanlarında hep toplum vardır. Ama bundaki ben savaş vurgusunu çok sevemedim aslında. Çünkü yine bir savaş dönemiydi. Yine İkinci Dünya Savaşı sırasındaki İtalya'nın durumunu okuyoruz biz aslında kitaptan ve bunu da bir karakter vasıtasıyla yapıyoruz. O karakter kaçıyor, ediyor, saklanıyor vesaire vesaire derken yani hem çok şey oluyor hem de bir o kadar da hiçbir şey olmuyordu aslında. Ben birazcık o yüzden sıkıldım. Hani tema güzel, savaş, savaş döneminde İtalya, savaş döneminde toplum, işte insanların nasıl kaçıştığı, nasıl saklandığı, nasıl beslenmeye çalıştığı falan ama hani tepedeki ev diye bir yer var. Tepede bulunan bir ev var. Bunun kendi başına çok büyük bir hani kurgu için bir önemim var. Bir de o temayla yarışan bir savaş teması var. İşte savaş sürecinde yaşananlar var falan. Ben bu iki temanın birbiriyle sürekli böyle çatışmasını sevmedim aslında. Çünkü bazı bölümlerde o öne çıkıyor, bazı bölümlerde o öne çıkıyordu. Genele baktığınızda ise iki temanın da bu kadar hani böyle bir yarım yamalak ortaya çıkması, hangisinin üzerinde durduğunu çok anlayamıyorsunuz yazarın. Hikaye bu yüzden bana birazcık sıkıcı geldi. Hani o sadece evin etrafını tam olarak dönseydi ya da işte o evde yaşananlar, o evin geçmişi, geleceği falan gibi bir şey olsaydı belki çok daha fazla keyif alırdım ama bu kitap bana okurken sürekli şu soruyu sordurdu. Hani benim odak noktam şurası, şu an neresi diye sürekli sordurdu. Böyle. O yüzden hani ne sevdim ne sevemedim diyeceğim. Anlatımı birazcık bana karmaşık geldi diğer kitaplarına göre. Yani odaklanamadım. Belki de bu videonun girişinde anlattığım problemleri yaşarken odaklanamadım diye düşünüyorum. O yüzden bir tekrar okumayı kesinlikle deneyeceğim. Yakın zamanda değil ama mutlaka deneyeceğim. O yüzden dediğim gibi yani okurken birazcık kafamın karıştığı, yakalayamadığım kurguyu kitaplardan biri oldu. Geçiyorum. Bu ay okuduğum 3. kitapta Yalancının Beden Diliydi. Stabil Yayınları tarafından yollanmıştı bana ve hani ben genelde bu tarz kitaplar okumayı her ne kadar istesem de hiçbir zaman listemde öne çekemiyorum. Bu kitapta da bir beden dili uzmanı, yani daha doğrusu yalancıları anlamakta uzman bir kişi var. Zaten kitabın yazarı kendisi Lillian Glass diye. Lillian'ın verdiği, bunca yıldır verdiği hatta FBI'ye bile eğitim veren bir kişi kendisi. Artık bilgilerini bir kitapta toplamak istiyor ve kitap boyunca aslında yalan söyleyen insanların beden dili, ses tonu, işte anlatımı nasıl, hani bir yalancıyı nasıl anlarız, nasıl bir yalancının farkına varırız onu anlatıyor ve bunu genelde hep case study'ler üzerinden yapıyor. Daha doğrusu hep böyle çekilmiş fotoğraflar üzerinden, kendisinin dahil olduğu davalar, kendisinin dahil olduğu konular üzerinden falan yapıyor. Daha şöyle göstereyim. Ve çok basit bir dilde anlatmış. Yani şurada mesela fotoğrafta belki görüyorsunuzdur. İşte bir yalancı gözlerini şöyle yapar, işte mimikleri böyle olur, ağzı böyle olur, eli kolu böyle olur diye anlatıyor.
Anlatımı çok kolay, anlatımı çok basit, çok da güzel anlatmış. Yani bu kitabı okuduktan sonra ben gerçekten böyle artık çevremde insanlar bana yalan söylüyor mu diyerekten beden dillerini okumaya çalışıyordum. Eğer böyle, böyle konulara meraklıysanız ve daha önce hiçbir şey okumadıysanız mutlaka bu kitaptan başlayın derim ben. Dil ve anlatımı ve işte içerisindeki konuların derinliği açısından zorlayıcı ve ağır bir kitap değil. Herkesin okuyabileceği tarzda bir kitap. Hani lisedeyseniz de okuyup anlayabileceğiniz bir kitap. O yüzden ben sevdim. Hani çevrenizdeki yalancıları anlamak için iyi bir kitap diyorum ve geçiyorum. Diğer üçüncü kitabımızı şuraya koyarım. Bay Proharçin diye Dostoyevski'den, uzun zamandır sanırım Dostoyevski okumuyordum yine. Birazcık nasıl diyeyim? Zaten şey çok garip. Bu kitabı okuma sebebim çok garip. Bütün evi topladım. Bütün kitaplarımı yollamıştım. Evde gerçekten okuyabileceğim kitap yok. Yanıma alabileceğim bir kitap yoktu. İlke'nin kitaplarının arasından bir tane ince kitap seçeyim dedim. Yemek Sepeti'nin zamanında hani yanında eşantiyon olarak verdiği bir kitaptı Bay Proharçin. O yüzden şöyle o öykü yüksek ihtimalle Dostoyevski'nin böyle birkaç öyküden oluşan kitapların arasından birinde var diye hatırlıyorum ben. Çünkü bu hikayeyi ilk defa okumuyorum diye hatırlıyorum. Bay Proharçin aslında böyle nasıl diyeyim gerçeklikle kendi kafasındaki dünya arasında yaşayan bir adam. Müthiş cimri bir adam. Yani çok köhne bir yerde kalıyor. Öldüğünde de insanlar onun böyle salladığında bu kadar yokluğa rağmen ne kadar büyük bir para biriktirdiğini görüyorlar vesaire. Dolayısıyla varlık, yani şöyle bir yokluk, bir yoksulluk hikayesi olsa da aslında bir cimrilik hikayesi. Dostoyevski okumayı özlemişim. Yani onun böyle insanın psikolojisine, o kafa yapısının içerisine tam girdiği noktaları çok özlemişim. O yüzden sevdim diyebilirim. Tabii keşke burada olsaydı gösterirdim. İncecik bir kitap zaten. O kitabı bulabilir misiniz bilmiyorum. Yani Yemek Sepeti zamanında vermiş. Ben de hani okumak için okumuştum böyle etrafta kitap olmadığı için. Bulabilirseniz okuyabilirsiniz ama bence o hikaye farklı bir kitabın içerisinde var. Ben öyle hatırlıyorum. Belki onu bulabilirsiniz. Sevdiğim bir hikaye oldu. Son olarak da şu iki kitaptan bahsetmek istiyorum. Hani Temmuz ayında bunları okumaya devam etmişim. Diğer iki videoya koymadım sürekli bahsettiğim için. Biri yine her ay bizim işte her gün Instagram'daki kanalımda benim paylaştığım bir kitap olan Stoacı'nın Günlüğü kitabı. Her gün için bir sayfası var, bir öğüdü var diyebilirim. Bunu beraber okuyoruz. Eğer beraber okumak isterseniz Instagram hesabıma beklerim. Oradaki kanalımda her gün bir sayfasını atıyorum size. Diğer kitap da bu. Yine Hormonal Zeka. Bunu da Temmuz ayında başladım ama henüz bitiremedim. Hatta yani çok da ilerleyemedim.
Şöyle, bu kitabı ben henüz bitirmesem de, belki onda birini bile okumuş olsam da yüksek ihtimalle bitirdiğimde her kadına hediye etmek isterim. Öyle bir kitap. Neden? Yıllar boyunca hem bilimde hem toplumda hem kamusal yaşamda hem çalışma hayatında kadınların bu işte hormon döngüsünü, hormonlarının bir kadını nasıl etkilediğini genellikle yok sayıyor dünya. Bu kitap tamamen bir kadının hormonlarını, hormonal düzenini, regl düzenini, işte menstrual döngüsünü anlaması için ve sadece anlaması değil, bunun için neler yapmasına dair, nasıl yaşamasına dair de ipuçlarının bulunduğu, işte şeylerin bulunduğu bir kitap. Başta zaten hormonları bir kısaca anlatıyor ve bir test de sunuyor. Kitabın içerisinde bir test de var. Ona göre kendinizin işte ne eksikliği ya da ne fazlalığının olduğunu da görebilirsiniz. Ve kitap boyunca da dediğim gibi bu konuda özellikle kadınların gözünü açmaya çalışıyor. Kadınlar dememin sebebi hani erkekler okuyamaz değil ama bence kendi vücuduna dair, yani kendi vücudumuza bu kadar yabancı olmamız normal değil. Kitapta zaten bunun üzerinde duruyor özellikle. Yani tamam, bilim ve işte bilim insanları kadın vücudundan bir haber olsa da bari siz bu kitap sayesinde kendi hormonlarınıza ve vücudunuza dair bir bilginiz olsun diye yazılmış bence. Çok güzel bir kitap. Bir tık ağır diyebilirim belki diline. Çünkü hani şöyle, sonuçta roman değil, kurgu dışı bir kitap. Ama bence her kadının kütüphanesinde olması gereken kitaplardan biri. Bitirdiğimde sizi tekrar güncellerim ama şu an düşüncelerim bu şekilde. Yavaş yavaş okuyorum. Okurken çok şey öğreniyorum. Ve bence mutlaka erkekler de okumalı. Çünkü biz ne kadar bir habersek onlar bizden daha da bir haber. Kadınların bu hormonal ve menstrual döngüsüne. Çünkü biz, yani bizim saatimiz, biyolojik saatimiz tamamen o. O yüzden bunu bence her iki cinsiyete ama özellikle kadınlara mutlaka öneriyorum. Ve benim Temmuz ayına dair söyleyeceklerim bu kadardı. Bu video hani kitap anlatımından çok birazcık kendi yaşamımı anlattığım bir videoydu. Çünkü merak edenler var, bunu da biliyorum. Bu sürece dair merak ettikleriniz varsa isterim hani yazmanızı. Çünkü bunları yaşarken kimseyle konuşmak, hani kimseden bir şey duymak istemiyordum ama şu an biraz daha açık <laughs> olduğum bir süreç. Belki kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz bana yol göstermesi için. Benim kısacası Temmuz ayım böyle geçti. Çok sancılı bir aydı ama yine de bir şekilde pes etmeden devam ettim. Eğer siz de devamında neler olduğunu görmek istiyorsanız yine kanalda anlatmaya devam edeceğim. Ya da neler okuduğumu görmeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.